Ya dayı, amcaoğlu sen gel buraya, gel bakayım. Gel buraya gel.
Geldim abi, geldim.
Sen eğer bizi seviyorsan bize zarar vermezsin.
Abi. Bir kere çocuk adam der misin abi?
Demeyeceğim. Ampul.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İstanbul Sokak Lezzetleri videosu çekeceğiz. Birbirinden güzel tatlar, birbirinden güzel içecekler ya da tatlar deneyeceğiz. Sabırsızlanıyorsunuz, ben de sizin kadar sabırsızlanıyorum. Hadi o zaman videoya geçelim.
Yes.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda ilk durağımız olan Eminönü'nde bulunan Çiğ Köfteci Ali Usta'ya geldik.
Kısır amına koyayım.
Çek kardeşim. Çek. Hadi ya. Zaten kısır yiyeceğim. Bulgur.
Yedirdim bana kahve yok. Yeşil getirdiler al bakalım.
Baba her şey, her şey olsun aşırı bak. Her şey olsun.
Acı yeşillik limon nar ekşi Allah ne verdiyse.
Her şey olsun.
Ya dayı, amcaoğlu.
Allah ne versin.
Sen gel buraya, gel bakayım. Gel buraya gel.
Geldim abi, geldim.
Ya şimdi sen yolun ortasında ampul gibi duruyorsun ya. Yani duruyorsun yani gerçekten duruyorsun. İnsanlar da geçiyor.
Eyvallah.
Ama bak şimdi bak, bak kardeşim bak.
E, tabii ki.
Sen eğer bizi seviyorsan bize zarar vermezsin.
Tabii.
Gelirsin burada çekim yapacaksan gelirsin. Çekimini yap, eyvallah.
Eyvallah, tamam, sıkıntı yok.
Yolun ortasında durmuşsun, öbür taraftan adam geçiyor. Yanından geçiyor, sağından geçiyor. Gelip
Bir kere çocuk adam der misin abi?
demeyeceğim.
Benim için. Ben kenar duracağım.
Yani burada biz ne anlatıyoruz, sen bize neler anlatıyorsun.
<laughs> Eyvallah abi.
Anladın mı? Tamam hadi.
Anladık abi.
Acı var mı normal?
Her şey olsun.
Her şey olsun. Bak adam ne güzel konuştu. Her şey olsun. Kalk.
Çocuk adam der misin bir kere?
Aç elindeki torbayı amca hadi. Eve gidin oğlum. Karanlık çökmeden eve gidin, tamam mı? Sağ ol çocuk adam. Hadi baba.
Evet arkadaşlar, çiğ köftemizi aldık. Yanında da olmazsa olmazı
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
acılı ayranımız. Şimdi tadıma geçelim.
Gel gel. Yürüyek yürüyek.
Evet arkadaşlar, çiğ köfteci Ali Usta'dan şimdi çiğ köftemizi aldık. Şimdi tadım aşamasına geçiyoruz. Ustam kağıdı biraz bol sarmış. Ya Allah bismillah deyip.
İyi mi?
Tat aşaması nasıl?
Tek kelimeyle mükemmel. Diğer çiğ köftelerden çok farklı bir tadı var.
Ciddi mi?
Çok ciddi. Evet, ayranımızı da açalım. Acılı ayranımızı da içelim. Tadım testi. Muhteşem ikili.
Kaç puan verirsin on üzerinden?
on üzerinden sekiz.
iki puan nereden kırdın?
iki puanı kırmamın sebebi çiğ köftenin tadında diğer çiğ köfteler gibi değil. Yoğunluk olarak, kıvamı olarak. Ama mükemmel bir çiğ köfte. Eğer Eminönü'ne gelirseniz çiğ köfteci Ali Usta'dan bu çiğ köfteyi denemeyi ve yanında acılı ayranı denemeyi muhakkak unutmayın. Aa, öyle kanka işte.
Kanka ne oldu? Ali Usta sana bir şey dedi, seni dövüyordu az kalsın.
<laughs> Allah Ali Usta dövüyordu, ne badiretler atlattı ya.
Kanka harbiden ya.
Çok badire atlattık abi.
Niye yaptı onu?
Adam sana niye öyle yaptı?
Biraz daha üstüne gitseydim vallahi <laughs> saldıracaktı adam.
Niye öyle bir şey yaptı?
Bilmiyorum abi. Milletin yolun ortasında duruyorum diye muhtemelen şikayetçi oldular.
He.
O yüzden.
Ya aslında senin bir suçun yok yani, çok insan var, kalabalık ama ya herkes duruyor yani, herkes video çekiyor kenardan köşeden.
Çok kalabalık. Vallahi fark edemedim ki. Adam da bir anda yükseldi. Ben de kuzu gibi durmaya başladım böyle.
Kanka sarasın, göz çekiyorsun.
Bir şey desem, bir şey desem tabii ki.
Şey demen yok mu? Çocuk adam der misin abi?
Çocuk adam diyorum. <laughs> Adam bana bağırıyor. Kapat. Güzeldi bence.
Bunu koyarım. Evet arkadaşlar, Ali Usta'dan
<laughs> YouTuber'lar nasıl konuşuyor?
dur, dondurma, dondurma. Evet arkadaşlar, Ali Usta'dan aldığımız çiğ köftemizi bitirdiğimize göre Eminönü'nde sadece tek bulunan kaçak çayımızı içtiğimize göre Eminönü'nde bulunan meşhur turşucuya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ufak bir kaçak çay molasından sonra Eminönü'nde herkesin görmek istediği, tatmak istediği, denemeye fırsat bulamadığı ama şimdi bizim deneyeceğimiz turşucuya geldik. Evet arkadaşlar, turşumuzu aldık. Şimdi bu seferki konuğum Baran'la birlikte tadım testine başlayacağız. Baran Bey, öncelikle siz buyurun.
Ben Şunu alabilirsin.
Biz de bir tadalım.
Beğendim.
Bir de lahananın tadına bakalım.
Ben daha önce yemiştim bu arada. Çok çok iyi.
Lezzeti puanlar mısınız peki? on üzerinden.
on üzerinden dokuz.
Baran sen kaç veriyorsun?
Ben yedi veriyorum. Annem daha güzel yapıyor.
İşte benim oğlum.
on üzerinden dokuz vermemin sebebi de soğuk olmaması.
Neden peki?
Dolduruyorlar, bırakıyorlar ya, o yüzden stok.
Daha yemek ister misiniz?
Bir de suyunu tadına bakacağım.
Tabii ki.
Suyunu da içebilirsiniz aslında.
Tamamdır.
Çok güzel.
Ben şimdi turşumu yiyeceğim. Rahat rahat.
Yakın çekim alabilir miyiz suyu?
Tabii ki. Buyurun.
Suyu gayet leziz gözüküyor.
Evet. E, şimdi izin verirseniz rahat rahat turşumu yedikten sonra Eminönü'nde bulunan meşhur Osmanlı lokmasını deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, az önce size bahsetmiş olduğum meşhur Osmanlı lokmacısına geldik Eminönü'nde bulunan. Şimdi bir lokma kapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, meşhur Osmanlı lokmamızı aldık. Şimdi Aykut arkadaşımla beraber deneyeceğiz.
Tadım testine geçelim o zaman. Ya bismillah.
Önden buyurun. Bismillah diyelim. Bambaşka bir tat.
Çıtırlık olarak güzel.
Kameraman arkadaşımız, siz de buyurun.
Puanlayalım o zaman.
on üzerinden dokuz.
on üzerinden dokuz diyoruz. Ben lokmayı, ben lokmayı genelde pek sevmem.
Sen neden kırdın bir puanı?
Sadece üstüne bunun çikolata dökülseydi eğer o zaman dokuz verirdim. Ama bir puan daha kırayım, sekiz puan olsun. Sıcaklığı gayet iyi, yeterli.
Ben on veriyorum bu arada.
Gayet mükemmel.
Ben bir puanı neden kırdım?
Benim puanım sekiz.
Hiçbir şey onda onluk değildir.
Kusursuz bir şey yoktur arkadaşlar.
Ben daha önce görmüştüm bu arada. Yemiştim. Tadına bakmıştım.
Güzel dedi.
Gayet başarılı. Gelip meşhur Eminönü'nden
Bir tane daha buyurmak istemez misin kameraman arkadaşımız? Şöyle bir yakın çekim yap.
Ben daha
Yani şu çıtırlığa bir bakar mısın?
attım ama.
Bir şey olmaz.
elini al.
Elinle al.
Böyle karnımız doyuyor. <laughs>
Yani şu çıtırlık, tazelik, yani sesi dinleyin sadece.
Görünce doydum.
Gayet başarılı.
Mükemmel.
Arkadaşlar meşhur Osmanlı lokmasını gelip denemenizi tavsiye ederim. Eminönü'nde bulunmaktadır. Tam balıkçıların yanında.
Hadi sonraki durağımıza geçelim o zaman. Vakit kaybetmeyelim. Evet arkadaşlar, şimdi araya bir sürpriz kattık ve kestaneciye geldik. Kestane yiyeceğiz. Ustam kolay gelsin. Hoş bulduk. Öğrenci paketi alabilir miyiz?
Ne vereyim?
Ha? Ben köz Biz üç tane alabilir miyiz? Ben közlenmiş.
Teşekkürler, kolay gelsin. Şimdi tadım testine geçelim. Evet arkadaşlar, kestanemizi Evet arkadaşlar, kestanemizi aldık. Şimdi
Tadım testine bir geçelim Berkay'cığım.
geçelim Aykut'cum. Önden buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Oldukça sıcak şu an.
O sırada ben de kestanemi ayıklayayım. Harbiden bu arada oldukça sıcak.
Oldukça sıcak. Önce ben deneyeyim. Tat bakımından oldukça zengin bence.
Biraz açılmıyor. Bazen böyle ufak tefek aksaklıklarla karşılaşabiliyoruz. Tadım testine geçelim o yüzden.
Ben beğendim.
O zaman. Hmm.
Gayet başarılı yani bence arkadaşlar.
on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Ee, yedi vereyim. üç puan nereden kırdım dersen de kestane çok sevmem ama tat olarak çok zengin bence.
Ben sekiz veriyorum. iki puan da o kadar çok sıcak olmadığı için kırdım.
Sıcaklığı bence gayet idealdi arkadaşlar.
Kestane dediğin sıcak olur. Arkadaşlar kestane sıcak mı yenir, soğuk mu yenir? Aşağıdaki yorumlara katılıp.
Yorum yazın yani. Bir tartışabilirsiniz. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Ya okey değil mi? Tekrar gir.
Evet arkadaşlar, şimdi Karaköy İskelesi'nin karşısında bulunan Hünkârı Helva'nın Antep fıstıklı helvasını deneyeceğiz. Tadım testi. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Kameraman sen de bak. Siz değerli güzel takipçilerim adına şöyle güzel bir kaşık alıyorum.
Kaç veriyorsun kameraman? on üzerinden.
Ben çok sevmiyorum helva açıkçası. yedi puan veriyorum. Ben yedi veriyorum. Annem daha güzel yapıyor. Yine de güzel ama sevmeme rağmen. Beğendim yani.
sekiz puan veriyorum ben. sekiz puan vermemin sebebi de ee, ben sekiz puan veriyorum. sekiz puan vermemin... Oo Aykut'um, puanımın üstüne geldin kardeşim.
Biz de deneyebiliyor muyuz acaba?
Puanımı değerlendiriyordum ben de.
Ben helvaya bayılırım arkadaşlar.
Nasıl ama?
Gayet sıcak, başarılı.
Bence sekiz puanlık. Çünkü bir eksiği var.
sekiz veririm ya.
Çözemedim.
Bence birazcık karameli az olmuş.
Çözemiyorum.
Karameli az.
Değil mi? Bir eksiği var hafiften.
Biraz da soğudu sanki.
Yani. Bir kaşık daha alıyorum affınıza sığınarak.
Şöyle karamelinden dandıralım.
Şöyle karamelinden de böyle bolca güzel bir kaşık alıyorum.
Peki fiyatı neydi bunun?
Fıstıklı helvanın fiyatı yüz altmış lira.
Değdi mi? Yani tadına göre fiyat performans bakımından.
Ee, değdi. Yani daha ucuz bir fiyatta olabilirdi bu lezzete göre. Ama yemeden de duramıyorum ne yazık ki.
Bu fiyat bandına değerlendirir miydim tekrardan? Evet ama bence fiyat bir tık yüksek.
Bence bir yüz lira yeterli ya.
yüz lira gayet yeterli.
yüz lira, yüz lira gayet iyi. Çünkü porsiyon küçük fiyatına göre.
Onda meşhurluğundan dolayı alsın artık diyeceğimiz bir şey yok.
Alsın. Helal hoş olsun tabii ki de. Son kaşığımı da alıyorum sizler için. Evet arkadaşlar, bir İstanbul Sokak Lezzetleri videosunun daha sonuna geldik. Bu güzel manzaradan bir kez daha mahrum kalacağız. Bir sonraki videoda neler yapmamı istersiniz? Sokak lezzetleri mi, dönerciler mi ya da ne isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi size güzel eşsiz manzarasına sahip İstanbul manzarasıyla bırakıyorum. Sevgiler, saygılar.